Arkadaşlar merhaba. Milli aradan dolayı uzun bir zamandır video çekmedim. Yaklaşık iki haftadır milli ara vardı. Dolayısıyla zaten doğru dürüst maç da yoktu. Alt ligler, kadın ligleri, işte voleyboldu, basketboldu bir şekilde idare ettik ama zaten maçta olmadığı için hem video çekmedim hem de grubumuza doğru dürüst kupon paylaşmadık. Ama artık liglerimiz başlıyor. Tabii bu milli ara sebebiyle de bir taşınma sürecimiz oldu. Umarım yeni yerimiz, yeni stüdyomuz herkese hayırlı uğurlu olsun. Umarım hepimize şans getirir diye düşünüyorum. Tabii daha tam toparlanmadı, tam düzene koyamadık ama işte hala daha arka taraftaki fonlar falan oluşmadı. Onu da yavaş yavaş hazırlayacağız. Ee, video biraz geç kaldı çünkü taşınma sürecinden dolayı bir takım sesler, gürültüler vardı. Ondan dolayı da videoyu çekmedim. Bu saate kaldık. Şimdi her şey taşlar yerine oturdu. Artık bundan sonra da <coughs> arka fon ve çevremizi ayarlayacağız. <clears throat> Umarım artık sizlere daha kaliteli, daha sessiz bir ortamda video çekme şansım olacak. Ee, dediğim gibi video paylaşmadığım için neler oldu bilemiyorum. Zaten bir şey de yapmamıştık. Ee, öncelikle iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Ücretli gruplarımız var. Bugün ay sonu, e, pazartesi yeni gruplar açılacak. Gelmek isteyen arkadaşlar bana özelden ya da Telegram'dan, Instagram'dan ulaşıp e, gerekli detayları alabilirler. Ücretimiz çok yüksek değil, iki yüz elli lira. Kimsenin bütçesini zorlamayacak bir rakam olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Beğeni ve yorum bizler için önemli. Daha doğrusu bizim kendimiz için, şahsımız adına önemli değil ama YouTube algoritma gereği önemli. Çünkü ne kadar çok etkileşim alırsak YouTube videolarımızı o kadar çok ön plana çıkartacak ve o kadar çok da kitleye ulaşmamızı sağlayacak. Dolayısıyla da e, ne kadar yeni abone, Telegram'a ne kadar üye gelirse, daha doğrusu abone sayımız ne kadar genişlerse bizim de ekibimiz genişleyecek. Şu anda üç kişiyiz. Ben, <coughs> o ben ve abim üç kişiyiz. Tabii yetişemiyoruz arkadaşlar. Hem basketbola, gece maçlarına, N B A'ye, ne bileyim voleybola, handbola, bu tür şeylere yetişemiyoruz. Dolayısıyla grup büyürse ekip de büyüyecek ve bundan dolayı da avantaj sizlere olacak. Belki de Daha farklı seçenekler, daha farklı e, bahis seçeneklerine giderek kazanma şansımız artacak. Artı ekibimize yeni gelecek arkadaşlar da belki de sizlerin arasından da seçebiliriz. Kuponlarınızı, bahis seçeneklerinizi bana mutlaka gönderin. Özel Telegram'dan bakalım, istişare edip konuşalım. Hatta <coughs> aklımıza yatan olursa bunu da ücretsiz Telegram'da da yayınlayabiliriz. Herkese faydamız olsun. Buradaki tek amacımız kazanmak ve kazandırmak. Yoksa YouTube'dan gelir elde etmek, ne bileyim Telegram'dan gelir, gelir elde etmek peşinde değiliz. Biz zaten kuponlardan yeteri kadar kazanıyoruz. Dolayısıyla da elimizden geldiği kadar da herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bizim düşüncemiz budur. Tabii asla ve asla e, iddiayı kumar boyutuna taşımıyoruz. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını buraya yatırmıyoruz. Keyiflik, takiplik, yüz liralık, iki yüz liralık, işte bütçenize göre beş yüz liralık kuponlarla günü keyifli hale getirmeye çalışıyoruz. <coughs> Yoksa kumar bazında oynayan arkadaşlar da asla tavsiye etmiyorum. Grubunda da istemiyorum arkadaşlar. Amacımız burada bizim kumar değil. Sadece maçı izlerken keyif alabilmek. Biraz da böyle bir cep harçlığı çıkartırsak, faturamızın birini ödeyebilirsek o da ne mutlu bize. Evet arkadaşlar. <clears throat> Başlayalım. Biraz fazla maçım var. Çok detaya girmeyeceğim. Bir, bir iki tane maçta detay var. Diğerlerinde üstünden geçip gideceğiz. Skor sorumla başlayayım. Günün merakla beklenen en keyifli ve en zorlu mücadelelerinden bir tanesi Bayern Münih Borussia Dortmund maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ay sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğim. Tabi ay sonu derken Mart bitti, artık Nisan'da. Bekliyorum arkadaşlar yorumlara. İlk maçımız saat on dört otuzda Napoli Atalanta'yı ağırlayacak. Arkadaşlar burada altıncı ve yedinci sırayı paylaşan iki takım, iki de istikrarlı takım diyeyim. Ee, mücadelesini izleyeceğiz. Ee, maç fazlasıyla Napoli bir alt sırada, yedinci sırada. Doğru hatırlıyorsam yirmi dokuz maçı vardı galiba. Atalanta'nın da bir, bir maç eksiği yirmi sekiz ama o altıncı sırada. Dolayısıyla burada kazanması gereken taraf Napoli. Fakat burada ben tarafa çok yönelmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sonuçta rakip Atalanta. Ha, yenebilir mi Napoli? Tabii ki yenebilir. Taraf bahsi oynayan arkadaşlar da bol şans diliyorum. Biz burada tarafa gitmeyeceğiz. Buradaki benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Maçın bir kere bir biri var arkadaşlar. bir kırk sekiz orandan ana bahsimiz bu. bir kırk sekiz orandan karşılıklı gol var olacak. Maçın bir birde kalmayıp mutlaka taraflardan bir tanesi de ikinci golü de bulabilir düşüncesindeyim. iki buçuk üst buna da varım. bir altmış orandan neden olmasın derim arkadaşlar. Hatta gelin biz bunu karşılıklı gollarla iki buçuk üst olarak birleştirelim. Çok güzel, yaklaşık bir seksen bandında bir oran elde edebiliriz.
Ee, burada kornel çıkar mı? Evet, ben baktım. Zaten Atalanta'nın tüm maçlarında biz kornel bahsi alıyoruz. Napoli de burada destek verir diye düşünüyorum. Çünkü kazanmaya ihtiyacı olan taraf Napoli olduğundan dolayı Napoli de burada kanat organizasyonlarıyla kornere kadar iner ve burada da ben kornel bekliyorum. Neden olmasın? İşte en alt baremden sekiz buçuk dokuz buçuk kaç açılmışsa o baremlerden kornel bahisleri de değerlendirilebilir. Geçelim bir diğer maçımıza, saat on beş otuzda Newcastle West Ham'ı ağırlıyor. Arkadaşlar ben burada gene ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Hatta gene biz bunu birleştirelim. K G ve üstü birlikte aldığımızda yaklaşık bir elli civarı bir oran elde ederiz. En azından yüzde elli yüzde altmışa yakın daha fazla bir oran yapar. Düşük riskli oynayan arkadaşlar K G ve üstü birlikte alsınlar. İlk yarısından da gol bekliyorum arkadaşlar. Bunu da ev sahibi tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Zor olacak ama ben ev sahibi tarafından da iki tane gol bekliyorum. Biraz zor, sanki West Ham zorlar gibi düşünüyorum ama Newcastle'in zaten bir tane golü cepte diye düşünüyorum. İkincisi neden olmasın, bir kırk bir gibi de güzel bir oran verilmiş. Denemeye değer diye düşünüyorum. İlk yarısında hatta ev sahibinden gol bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda değerlendirilmeye değecek bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, bu maçta da genellikle ben korner bekliyorum. Çünkü korner uygulamasından da baktım. Oldukça yüksek X G'si. Kornerde çıkabilme ihtimali oldukça yüksek. İşte en alt baremden sekiz buçuk dokuz buçuk kaçtan açılmışsa ondan değerlendirebilirsiniz. Geçelim bir diğer maçımıza, Almanya'ya gidiyoruz. Saat on yedi otuzda Mönchengladbach Freiburg'u ağırlıyor. Arkadaşlar ben gene burada ana bahsim benim karşılıklı gol var olacaktır. Hatta maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üst, üç buçuk üstte bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir maç. Hatta gelin biz bunu ne yapalım? K G V üstü birleştirerek yaklaşık bir altmış beş bandında K G V üst seçeneklerinde değerlendirebiliriz. Ee, ilk yarısından da gol ve goller beklediğim maç olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçta da gene kornel X G'si oldukça yüksek. Kornel beklediğim bir maç. İşte en düşük kaçtan açılmışsa sekiz buçuk dokuz buçuk ideal olacaktır diye düşünüyorum. İlk yarısından dört buçuk açılmışsa dört buçukta denenebilir.
Saat on yedi otuzda yine Almanya'dan devam ediyoruz. Leipzig Mainz'ı ağırlıyor. Arkadaşlar normal şartlarda Mainz Leipzig'e ters gelen bir takım. Fakat Mainz bu aralar çok kötü gitmeye başladı. Daha doğrusu istikrarsız gitmeye başladı. En son Leipzig'i on birinci ayda iki sıfır yenmişti. Şimdi ama o zaman kendi sahasındaydı. Mainz'in şu anda deplasmanda deplasman karnesi çok kötü Mainz'in. Aldıkları puanların zaten yüzde doksanını da evinde almışlar. Geçen hafta hatırlayın. Geçen hafta değil yani lig öncesinde, özür dilerim, milli ara öncesindeki haftada e, Bayern Münih'e sekiz bir mağlup oldular. Sonra evlerinde Bochum'u iki sıfır yenmeyi başardılar. Şimdi Leipzig'e ters geliyor ama fakat, fakat Leipzig'in konumu itibariyle burada ne yapıp yapıp burada mutlaka üç puanla ayrılmak zorunda. Dolayısıyla benim buradaki ana bahsim ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. Bu arada short videolarımı mutlaka izlemeyi unutmayın. Orada benim en güvendiğim günün kale maçını da orada veriyorum. Evet. E, Leipzig'in iki tane atarı benim ana bahsim olacak demiştim. Ve ilk yarısından da Leipzig tarafından gol bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Hatta maçın iki buçuk üst değil üç buçuk üstü bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek. üç bir gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. Buna göre isteyenler hatta Mainz mutlaka burada Leipzig'e karşı gol bulabilir. Karşılıklı gol vara bile bir altmış gibi bir oran verilmiş. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirdiğimizde bir yetmiş beşten düşük misli oynayan arkadaşlar bu şekilde oynamalarını tavsiye ederim. Dediğim gibi üç bir skor bekliyorum. üç bire göre işte isteyen karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bana yeter diyenler iki buçuk üstü alıp ev sahibinin iki tane atarı, üç tane atarı, bunlar artık seçenekleri sizin kendi oran ihtiyacınıza göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Taraf oynayacak arkadaşlara da e, Leipzig burada kazanacağını bekliyorum. İşte bir buçuk üzerinde kazanır, iki buçuk üzerinde kazanırlar. Oranı arttırabilirsiniz. Hatta yurt dışından oynayan arkadaşlar şu şekilde alabilirler. Daha önceki videolarımda da söyledim. İlk yarı Leipzig'in atacağı bir tane gol ve kullanacağı üç tane korner. Bu şekilde yaparak çok güzel kazanç sağlayan bir tane üyemiz var. Bana da sürekli kuponlarını atıyor. Hatta bunu ben videolarımda söylemeye başladım. Bu şekilde yapan üç dört tane daha üyemiz olmuş. Çok güzel kazançlar sağlıyorlar. Bence bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Ya da Leipzig zaten ilk yarıdan rakibini boğup üzerine gelmeye başlayacaktır. İlk yarı korneri en çok Leipzig kullanır. bir kırk altı gibi bir oran verilmiş. Çok güzel bence, kaçırmayın derim. İddianın hediyesi gibi. Yani bir sıfırda da olsa Leipzig ilk yarı en çok korneri kullanacağı için bir kırk altı orandan bence kaçırmayın derim arkadaşlar.
Evet, geçelim bir diğer günün en zevkli ve en keyifli maçlarından bir tanesine. Saat on yedi otuzda Bayer Leverkusen Hoffenheim'ı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar burada iki buçuk üstte bir on beş gibi komik bir oran açılmış da. Fakat burada Hoffenheim'e ben güveniyorum. Hoffenheim zor bir takım. Yani oranların gösterdiği gibi e, Bayer Leverkusen'in böyle çok rahat kazanmasını beklediğim maç değil. Böyle sanki iki bir, üç bir gibi bir Bayer Leverkusen galibiyeti bekliyorum. Dolayısıyla benim buradaki ana bahsim arkadaşlar, ama bunu oran bulamadım daha doğrusu. Ee, ilk yarıda Bayer Leverkusen'in önde kapatmasını bekliyorum. Ana bahsim bu olacaktır. İlk yarı Leverkusen kazanır. bir kırk ana bahsim benim bu. iki buçuk üstte bir on beş verilmiş. üç buçuk üstte bir elli üç, yani dört tane golün e, riskine bir elli üçten alır mıyız bilemem. Ben bunu değerlendireceğiz tabii ki arkadaşlar. Ama karşılıklı gol vara da bir elli üç verilmiş. Yani ben dört tane gol olmasını beklemektense maçın zaten Bayer Leverkusen elinde atar. Hatta ilk yarıdan atar diye düşünüyorum. Ee, Hoffenheim'de bir tane atarsa bir elli üç, dört tane dört tane golün riskini girmeye değmez diye düşünüyorum. İlk yarısından da e, gol bekledim maç. Maalesef bizde Bayer Leverkusen'in ilk yarı golü açık değil. Ama yurt dışından oynayanlar ilk yarı Bayer Leverkusen golü ve ilk yarı Leverkusen'in kullanacağı üç tane korneri birleştirebilirler. Ya biz canlıyı bekleyeceğiz. Bir on on beş dakika içinde gol gelmezse, ki büyük ihtimalle gol geç gelecektir diye düşünüyorum ilk yarıda. Ee, <clears throat> gelmezse canlıdan değerlendirebiliriz. Ne yapabiliriz? İlk yarı bir buçuk üstte maç oynayacaklar. İlk yarı bir buçuk üstte gidebilirler. Ee, bu maçta da ben gene bol korner bekliyorum arkadaşlar. Zaten X G'si de oldukça yüksek. Bol korner bekliyorum. <coughs> İsteyen taraf korner alabilir. İsteyen ortaya sekiz buçuk dokuz buçuk en alt baremden ya da ilk yarı dört buçuk üst korner düşünebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarıdan gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. E, taraf bu hafta oynayacak arkadaşlar da tabii ki Leverkusen galibiyeti bekliyorum. Dediğim gibi iki bir, üç bir gibi bir Leverkusen galibiyeti bekliyorum. Bir buçuk üzerinde düşük kalır ama iki buçuk üzerinde kazanırlar, oranı arttırabilirler. Bir diğer maçımıza geçtik. Saat on sekizde Sheffield United Fulham'ı ağırlıyor. Arkadaşlar Sheffield United hemen hemen düşmüş gibi fakat oldukça cesur oynuyorlar. Bizim İstanbulspor gibi oldukça cesurlar. Kusura bakmayın. Hızlı konuştuğum için boğazım kuruyor. Sürekli de öksürüyorum zaten bunun için. Evet, bizim İstanbulspor gibi cesur bir futbolu var ve maçlarını maalesef Bol gol yiyerek kaybediyorlar. Karşılık da veriyorlar tabii ki. Maç genellikle burada iki buçuk üstte taşınıyor arkadaşlar. Benim buradaki iki buçuk üst ana bahsim olacaktır. bir kırk altı orandan maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstte taşınmasını beklediğim bir maç. Hatta e, bir ikilik bir Fulham galibiyeti bekliyorum. Deplasmanın iki tane gol atarı da bir kırk sekizden değerlendirilebilir. Yani bir iki skora göre de artık isteyen karşılıklı gol var, isteyen iki buçuk üst, isteyen K G ve üstü birleştirerek değerlendirebilirler. İlk yarısından gol beklediğim maç, bunu da Fulham tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçta da ben korner bekliyor muyum? Evet, burada da gene X G'si oldukça yüksek. Ya bakın maçlarımı öyle bir çalıştım ki hem korner uygulamasından baktım, hem gol uygulamasından baktım, hem skor uygulamasından baktım. Bence bu seçtiğim maçlarda hemen hemen yüzde seksen yüzde doksan başarılı oluruz diye düşünüyorum. Geçelim bir diğer maçımıza, saat on sekizde Chelsea Burnley'i ağırlıyor arkadaşlar. Chelsea sene başında oldukça kötü başladı ve ligin dibinde demir atmıştı. Ee, sonradan da almış olduğu puanlarla üst sıralara doğru tırmanmaya başladı. Şimdi Burnley kadro kalitesi olarak Chelsea'den çok çok daha düşük bir takım. Burada ben gene Chelsea'nin ayağında geçmesini beklediğim ve en az iki tane atarak kazanmasını beklediğim bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Evin iki tane atarı benim buradaki ana bahsim olacak. Hatta maç Burnley destek vermese bile Chelsea tarafından çok rahat bir şekilde üstte. Hatta Burnley destek verirse çok daha güzel olur. üç buçuk üstte bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir maç. Ee, ilk yarısından da Chelsea'den gol bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Ee, bu maçta da gene korner çıkarma, evet X G'si oldukça yüksek bir maç. Ben burada da bol korner bekliyorum. Kaç tane açılmışsa sekiz buçuk dokuz buçuktan değerlendirebiliriz. Hatta yurt dışından oynayanlar Chelsea'nin ilk yarı bir golü ve kullanacağı üç tane korneri birleştirerek ikinin üzerine bir oranla güzel bir kazanç sağlayabilirler. Ee, tabii ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, taraf bahsi olacakları da tabii ki Chelsea galibiyeti öneriyorum ama oran yok. İşte bir buçuk üzerinde kazanırlar, iki buçuk üzerinde kazanırlar, oranı yükseltebilirsiniz. Geçelim bir diğer maçımızda saat on dokuzda Metz Monaco'yu ağırlıyor. Çok fazla anlatacak bir şey yok. Burada benim ana bahsim Monaco'nun düz kazanırı olacak. Oran arttırmak isteyenler işte bir buçuk üzerinde kazanır ya da tarafı gitmeyip sadece Monaco'nun iki tane golünü alarak da kazanç sağlayabilirler diye düşünüyorum.
Evet, gelelim skor sorumuza. Saat yirmi otuzda Bayern Münih Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Arkadaşlar oran yok. iki buçuk üst çok komik, bir sıfır dokuzdu doğru hatırlıyorsam. Yani bu maç karşılıklı gol olmayacak da hangi maç olacak? Hatta maçın karşılıklı gollarla iki buçuk, üç buçuk üstte bile taşınmasını beklediğim maç. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır tabii ki arkadaşlar. Ee, ilk yarısından da gol ve goller beklediğim maç. Hatta ilk yarı bir buçuk üst, biraz abartırsak karşılıklı gol neden olmasın. Ee, bu maçta da yine korner çıkar mı? Biz zaten Bayern Münih maçlarında korner değerlendiriyoruz. Dortmund maçlarında da korner değerlendiriyoruz. Her iki takım da zaten biliyoruz. Kanatlardan saldırarak korneri bize getirirler diye düşünüyorum. Kaçtan açıldı bilmiyorum ama sekiz buçuk dokuz buçuktan değerlendirebiliriz. Ee, Bayern Münih'in kazanmasını beklediğim maç. Fakat oran çok düşük, bir yirmi beş. Bu oranı zaten size söylemem komik olur. Sizler de bunu zaten biliyorsunuzdur. İşte bir buçuk, bir buçuk üzerinde kazanır, iki buçuk üzerinde kazanırla oranı arttırabilirsiniz. Geçelim son maçımıza. Saat yirmi otuzda Aston Villa Wolverhampton'u ağırlıyor. Arkadaşlar çıkmayın, hemen burada bir de kupon yapacağız. Aston Villa Wolverhampton'u ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum ve gollü mücadelenin sonunda Aston Villa'nın kazanmasını bekliyorum. Evin iki tane atarı benim buradaki ana bahsim olacak bir kırk orandan. Maç iki buçuk üste taşınır mı? Sanki böyle e, Aston Villa böyle iki bir kazanacak gibi duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla maç eğer iki buçuk üste taşınacaksa karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınır. Ya da çok böyle bir Aston Villa hızlı gelir, böyle biri ikiyi bulur. Üçüncüyü de böyle sonlara doğru atarak belki de üç sıfırda kazanabilir. Onun için iki buçuk üste çok böyle gitmek istemedim. Zaten iki buçuk üst bir kırk. E, Aston Villa'nın iki tane atarı da bir kırk. Dolayısıyla ben niye üç golü riskine gidelim ki? Ben burada zaten golleri Aston Villa'dan bekliyorum. Aston Villa'nın iki tane golünü alın, çekilirim arkadaşlar. iki buçuk üste bulaşmam. Dediğim gibi tabii taraf bahsi olacak arkadaşlara da Aston Villa galibiyeti öneriyorum. bir kırk üç orandan bir buçuk üzerinde kazanır, iki buçuk üzerinde kazanırla oranı arttırabilirsiniz. Bu maçta da ben gene korner bekliyorum arkadaşlar. Gene X G'si oldukça yüksek bir maç. Kornerde sekiz buçuk, dokuz buçuk kaçtan açılmışsa değerlendirebilirsiniz. İlk yarısından da gol ve goller bekledim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, maçları bu kadar. Hemen burada arkadaşlar hızlı hızlı da bir kupon yapalım. Chelsea'nin ilk yarı bir tane gol atarı ve Leipzig'in iki tane atarı arkadaşlar. bir yirmi altı, bir yirmi beş biraz düşük kaldı. Hemen burada da ne yapalım? Burada da bir tane daha ekleyelim de biraz oranı yükseltelim.
Hangisini yükseltelim, hangisini koyalım? Borussia Dortmund'un da Aston Villa, özür dilerim, Bayern Münih, Borussia Dortmund'da karşılıklı gol var. Üçüne de bir yirmi beş desek ikinin üzerinde bir oran elde ederiz. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Arkadaşlar maçlarım bu kadar. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bizler için çok önemli. Videomuzun ön plana çıkabilmesi için ve sizlerin de kazanabilmesi için kazan kazanla mutlaka bunu bekliyorum. Lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Bunları söylemeye başladıktan sonra yüzde otuz üç otuz dörtlerdeydi abone olmadan izleyenlerin sayısı. Şu anda yirmi dörtlere düştü. Bunu yirminin de altına çekelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.